Bir Dünya İnsani Yardım Derneği olarak Afrika'dan selamun aleyküm. Afrika'da mazlumlarımızla, yetimlerimizle beraberiz. İlahi rahmetin tecelli ettiği, rızık ve şifa kapılarının açıldığı Ramazan ayının müjdesi olan mübarek Berat Kandili'nde kardeşlerimize Berat Kandili İftar Organizasyonu hayırseverlerimiz yemek ikramında bulundu. Rabbim hayrınızı, niyetinizi mübarek eylesin. Rabbim işlerinize bol bereketli, helal kazançlı işler nasip eylesin. Dertlerinize, sıkıntılarınıza ferahlıklar ihsan eylesin. Başlarınıza gelebilecek her türlü kazadan, beladan, şerlerden, nazarlardan muhafaza eylesin ve Rabbim sizleri ilmin yolundan, ihlasın ve ibadetin yolundan sizleri ayırmasın inşallah. Şimdi kardeşlerimizle sizler için dua edeceğiz. Hep birlikte amin diyelim. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena innena sami'na munadin iman an aminu bi rabbikum fe amanna. Subhanaka Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent.
Amin, amin. Mevlam edilen duaları kabul eylesin.